Azrail yokuşu, diğer ismiyle Berzah Alemi. Gömülmesinden yedi gün geçmemiş bir büyücü veya cin musallatından ölmüş kimsenin mezarı bakır kürekle kazılarak kefeni alınır. Bu mezardan biraz da toprak götürülür. Yatsı ezanı okunduktan sonra Azrail yokuşu ya da Berzah Alemi olarak bilinen ölmüş bazı insanların ve şeytanların kıyameti bekledikleri aleme bu vesileyle geçiş yapılır. Azrail yokuşu ya da Berzah Alemi olarak bilinen alemde iblisler ve bir takım büyü ilminde ilerlemiş insanların ruhları bulunmaktadır. Çünkü bu alem ancak Allah'ın lanetlediği şeytanların ve büyücülerin alemidir. Berzah alemine gidebilmek için hüddam olmak gerekir. Bu ilme, bu sıfata sahip olmayan kimse şeytan kefeni kullanarak geçiş yapamaz. Çünkü şeytan kefeni Azrail yokuşuna yani berzah alemine geçiş yapmak hüddamlar için bile tehlikeliyken sıradan insanlar için kıyamete kadar geri dönememek anlamına geliyor. Hüddamlar ise ancak çözümü olmayan büyük musallatlarda yani cin padişahlarının musallat olma gibi durumlarında ya da cinler tarafından kaçırıldığı bilinen insanların durumlarını öğrenebilmek için şeytan kefeni kullanarak Azrail yokuşuna yani berzah alemine giderler. Berzah alemine gitmekle ilgili kayıtlarda Osmanlı döneminde sekiz yüzlü yıllarda yazılmış bir kayıtla size bilgi vereceğim. Anadolu'da yaşanan sayısı gittikçe artan al karısı olayları birçok yeni doğmuş çocuğun kaybolmasına, Lohusa dönemindeki kadınların da delirmelerine, hatta ölmelerine neden olmuştu. Bunun üzerine dönemin valilerinden biri İmam Muhayne ismindeki ünlü bir hüddamdan yardım istedi. Hüddamın yazdığı ve bugüne kadar ulaşan mektuplarında anlattıkları şöyledir. Köyleri ve kasabaları gezdiğimde her doğan çocuğun kaçırıldığını, kaçırılmayanların ise hastalıklı, kol ve bacaklarında eksiklerle doğduğunu gördüm. Böyle bir belaya ömrümde şahit olmamıştım. Bu kasabalarda bir uğursuzluk, bir bela olduğunu belliydi. Çokça hamile kadın delirmiş, evlerini, barklarını ateşe vermişti. Hocalar, alimler bu işe çözüm bulamadılar. Ben de bu al karısı olaylarının çözümünün ancak berzah alemine giderek bu kafir cinlerin efendileriyle görüşmekte buldum. İmam Muhayne Berzah alemini mektuplarında şöyle anlatıyor. Berzah alemi çoğu zaman soğuktur. Güneş hiçbir vakit görülmez. Bu yüzden hava puslu ve gri renktedir ve her zaman için rüzgarlıdır. Bazen ise çok sıcak ve alev renginde rüzgarların estiği bir yer olur. Orada kendi haline dolaşan ruhlar görülür. Hepsi de ne olacağından habersiz kıyameti bekliyor. Berzah alemine, berzah aleminde yürümek de zordur. Bir yandan da iblisler, şeytanlar ve cinler aleminin en güçlüleri orada dolaşırlar. Çünkü cehennemin kapılarının biri berzah alemine açılmaktadır. Ben berzah alemine çıktığımda bu varlıkların hepsinin gözleri benim üzerimdeydi. Dikkat çekecek bir yanlışım olursa beni orada tutar ve bir daha bırakmazlardı. İmam Muhayne sonrasında neler yaşadığını öğrencileriyle olan mektuplarında yazmamış. Fakat alimlerin ve berzah alemine yolculuk yapmış hüddamların anlattıklarına göre gereğinden fazla durmak ya da geri döndürecek birinin olmaması, kıyamete kadar orada tutulmak, kısaca berzah aleminde sıkışıp kalmaktır.